Hello hello. Herkese Sao Paulo'dan yeni bir güne merhabalar. Bugün Sao Paulo'daki üçüncü günüm. Şu anda walking tour'a başladık şehirde. Old Town denen yerde, yani tarihi binaların olduğu merkezdeyim. Turumuza başladık. Sabah direkt uyanır uyanmaz buraya atladım. Geldim. Birkaç dakika oldu. Şimdi yürüyerek tarihi binaları görmeye gidiyoruz. Hep birlikte gelin gezelim bakalım. Çok çekebilir miyim bilmiyorum. Uyarılar verildi çünkü burası daha tehlikeliymiş. Nasıl olacağını bilmiyorum o yüzden. Tura ilk olarak bu İtalyan binasından başladık. Yine Japon topluluğundan sonra, İtalya'dan sonra ilk en büyük İtalyan topluluğu Sao Paulo'daymış. Bu da onların binalarından biri. En üst katında rooftop bir restoran var. Mimarisinde Alman bir mimar yapmış binayı. Anlattığına göre, hemen kendime döndüreceğim kamerayı. Anlattığına göre o üst katta restoranda yemek yerken iki çift, bir çift yemeklerini yemişler, çok güzel, her şey çok güzel gidiyormuş falan filan. Sonra dedi ki geldiler, atladılar işte rooftop'ta köşeye gidip gidip binadan atladılar dedi. Bunun nedeni biz böyle olduk. O her son akşam yemeklerini yediler güzel bir şekilde, sonra intihar ettiler. Hayır, paraşütle atlamışlar. Spor amaçlı. Hani dedi bunu YouTube'dan bulabilirsiniz. Binanın adını yazın. Direkt bütün olayı kayıt altına almışlar. Şehir merkezinin en yüksek ikinci binasıymış. Çok yüksek durmuyor bence. Ama hani şu anda Sao Paulo'nun değil, şehir merkezinin en yüksek ikinci binasıymış. İlk başladığımız yer burasıydı. Tura başlar başlamaz kolyelerimi tişörtümün içine saklamam gerektiği söylendi. Çünkü burada eğer bir tık bile pahalı gözükürsen, kolye takarsan ve kolyen daha hani kaliteli gözükürse çekip alıyorlarmış. Aynı şekilde küpe, kolye, bileklik, her şey, özellikle telefonlar dikkat edilmesi gerekiyor Sao Paulo'ya gelince her yerde. Ama şu anda bulunduğum mahalle şehir merkezi olduğu için bir tık daha kalabalık. Ama çok fazla da güvenlik önlemi alınmış. Turistler için her yerde şey var, polis.
Burada Sao Paulo'nun en ünlü mimarlarından biri, yani birçok bina yapmış mimarlardan birinin üniversite diploması dahi yokmuş arkadaşlar. Hep mimar olmak istemiş ve cidden her yolu deneyip mimar olmuş ve şu anda <laughs> yani buranın en ünlü mimarlarından biri ve diyorlar ki şu ana kadar hiçbir binada herhangi bir aksaklık, yıkılma, etme olmadı. Şu binayı o yapmış mesela ve hep üstüne değişik şeyler konduruyormuş. Şu binayı yapmış. Üste kondurduğu şey de parti odası gibi bir yer kiralayabiliyorsunuz. Konferans, parti yapmaya bir yer. Şimdi Theater Municipal'e geldik.
And it was opened on September 11th, because what the building itself is already inspired in something in Europe.
Tiyatronun ilk gösteriminde Hamlet yer almış.
So why not the first play to be Brazilian, right?
1911 yılında açılmış bir tiyatro.
If you already had compositions back then.
Opera evi olarak adlandırılıyormuş burada.
So before they play Hamlet, they play just a little part of O Guarani artistic independence.
Opera House diyorlarmış. Sao Paulo'daki ilk trafik bu tiyatronun açıldığı gün başlamış ve o gün bugündür Sao Paulo'da hep trafik varmış.
So no longer copying the style of Europe, but vibrant our own style in art. And it was a big booming in the art, even tomatoes being thrown, so it was really, really bad.
Gerçekten de trafik olan bir şehir. Her gideceğim yer 30 dakika falan sürüyor Uber'le.
But years after that, they finally had the recognition they deserved.
15 dakikalık bir 30 dakikada falan gidiyoruz. İstanbul kadar, o Boğaz trafiği kadar değil.
Nowadays, it is so important to us that we study it in high school as the beginning of the modernism in Brazil.
Ama yine her yere gidilmesi gerekenden daha uzun sürede gidiyorsunuz.
Another important event that happened here was right here over the steps,
Ama bence İstanbul trafiğini hiçbir trafik geçemez. Saatlerce sürüyor çünkü.
was the creation of the Black Unified Movement of Brazil in 1978, during the dictatorship.
Bu o kadar kötü değil. Ama gene de trafik olan bir şehir olduğunu söylemek isterim. Tam olarak ana meydanda böyle bir park var.
The square over here, Raimundo de Azevedo Square. The homeless are not the reason to make the city dangerous.
Sao Paulo'da Sevgililer Günü 14 Şubat'ta değil 13 Haziran'da kutlanıyormuş.
Most of them are just good people who didn't have the same opportunities as we have in life.
Bunun nedenlerinden biri festival olması. Şubat'ta festival var ve insanlar oraya eğlenmeye gidiyor.
They are survivors, so they're struggling every day to survive on the streets.
Yani 14 Şubat'ta kutlamıyorlar o yüzden.
And it's not for nothing. Since Brazil, the colony of Brazil, since our colonization, we have several waves, and the last one was pandemic, so the numbers get much, much bigger.
Bir nedeni de kiliseyle bir bağlantısı varmış. Şurada bir kilise var, göstereceğim. O kilisede insanlar evleniyormuş ve aşkın geldiğine inanılıyormuş.
Last year, the official numbers were 8,000 people living in the street in São Paulo City.
O kilisenin önüne insanlar 13 Haziran'da gidip bütün bekarlar dua ediyormuş hayatlarının aşkını bulabilmek için.
We are the biggest city in Brazil without having population.
Hemen gösteriyorum kiliseyi size.
They
Bekarları buraya dua etmeye bekliyoruz. Şu kilisenin önüne, şu meydanda hayatınızın aşkını bulabilirsiniz.
arrived over here. So first they built a
Tur rehberinin önerisi üzerine şu şeyi aldım. İçerisinde tavuk ve krem peynir varmış ve yağda kızarmış bir hamur. Bu da buranın meşhur tatlısı. Daha önce denemiştim. Çok güzel. Ona hediye verdiler. Su böyle herkes şöyle bir yerde oturuyor. Bar gibi. Ortası da mutfak. O zaman hemen tadım yapalım sizler için.
Bunun bir de içerisine bildiğin tavuk bacak kemiği, üstünden kemiği çıkan olanı var. Gayet güzel bir hamur işi. Hiçbir problem yok. Tavuk. Ve krem peynir. 10 üzerinden 8. Gayet lezzetli. Krem peynirleri şu anda nasıl bir krem peynir anlamadım. Hamura dönüşmüş bir krem peynir gibi. Yani peynir tadı gelmiyor ama krem peynir yapısı var. Arkadaşlar bu tatlı da kondens sütten, tereyağından ve kakaodan yapılıyor. Üstünde de sprinkles'lar var. Yani çok böyle zor yapılan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece bence kondens milk'i kaynatıp böyle kakaoyla biraz da tereyağı ekleyip katılaşmasını bekliyorsunuz. Sonra top haline, hamur haline getiriyorsunuz sanırım. Böyle söylediler. İlginç bir şey. Beğendim, güzel ama çok böyle arayacağım bir lezzet değil. Çikolata tatlı bir top. Yemeğimiz bitti. Turun ikinci kalanına devam ediyoruz. 1 saat 20 dakikada yürüyüşle şehri dolaşacağız. Her yerde grafitiler var. Şehir grafitileriyle meşhur. Sao Paulo'nun ana kilisesi.
Metropolitan Cathedral, Our Lady of Assumption, and St. Paul. It's a huge name, but the locals only call it as Sé Cathedral.
Az önce duydunuz mu bilmem ama adını söyledi. Çok uzunmuş.
Sé is a word in Portuguese that means Sede Episcopal.
Ay kısaldı S Katedrali.
That is like the headquarters of the Catholic Church in the city.
SE Katedrali.
Easy to recognize.
Gotik tarzında 1913 yılında yapılmaya başlamış Alman mimar tarafından yapılan bir kilise.
Everything is pointing up like directing our look to heaven and paradise. Well, the construction started in 1913. They inaugurated the church in 1954 for the 400th anniversary of São Paulo.
Katedral. Bayağı büyük. İçi de çok iyi duruyor. Keşke içine de girsek. Ama zaman yok.
But the church, I believe me, it was missing 14 small towers.
1967'de
14 towers like the four ones you can see from the smaller ones all over the church.
kiliseyi bitirdiklerini düşünmüşler. Ama hala bitmemiş.
And those small towers, they were supposed to be covering the pipes, and that's why they were having infiltration.
Bir şeyleri eksikmiş. Şu kuleleri eklemişler. Oha. Bayağı uzun yıllar boyunca yapılmış bir kilise.
So they only finished 100% in 2002.
Kilise çok iyi duruyor. Meydan da çok iyi. Upuzun palmiye ağaçları var. Ve her yerde polis güvenliği sağlanmış.
That were made by the natives.
Bu meydanda Sao Paulo'nun doğduğu meydanmış 25 Ocak 1554 yılında.
We call it Caminhos da Peabiru, Peabiru Trail. Many, many different paths as natives used to walk along those trails from the south, southeast of Brazil, going until the Pacific Ocean, guys, crossing the coast of Peru.
Şu an dağların tepesindeymişiz ve bulunduğumuz yer 3 tane nehirle çevriliymiş ama tabii ki de gökdelenlerden, binalardan dağın tepesinde olup olmadığımızı ve nehirleri göremiyoruz.
That's really impressive. Many of the places.
Tam olarak şurada Favela Müzesi var. Museu das Favelas.
Favelada yaşayanlar arkadaşlar şehrin içine gelmemiş bile olabiliyormuş. Yani favelada doğup favelada ölüyorlarmış. Çünkü onlar için şehre gitmek o kadar zor ve maddiyatlı bir durum. O yüzden bu müze farklı bir alandayken şehir merkezine, favelalara biraz daha yakın yere getirilmiş ki faveladakiler de kendi hayatlarını, yaşantılarını, müzelerini görebilsinler diye. Burada da bir structure var. Üstüne de Yunan tanrısı koymuşlar. Biraz sevilmiyor. Çünkü Güney Amerika'dayız. Koloni döneminde Afrikalılar ırkçılığa uğradı, etti. Oraya gelip Yunan tanrısının koyulması. Aa işte <laughs> Avrupalılar ne kadar iyi falan.
To make everyone over here angry, right?
<laughs> Dikkatim dağıldı.
Because you can see there that Brazil's problem is not money, not at all.
Avrupalılar işte daha üstün Afrikalılardan, beyaz ırk gibisinden.
We are actually the eighth biggest economy around the world nowadays.
Onun tepesine Yunan tanrısı koyulmuş. O yüzden çok sevilmiyor.
We are very rich, but one of the top 5 in inequality.
Ama tarih tarihtir. Tarihte böyle şeyler olmuş ve bunu buraya yerleştirmişler.
Over there, you can see the amount of tax.
Şu andaki bina bir bankaymış eskiden.
I'll talk about a few other banks that occupied this area.
Böyle dışarıda minik kapılar var. Zenginseniz buranın anahtarına sahip oluyormuşsunuz ve para yatırmak istediğinizde buraya paranızı anahtarıyla çevirip bırakıp ertesi günde banka hesabınıza yatırılmış oluyormuş. Hatta buna sihirli kapı falan diyorlarmış. Eskiden kullanılan ATM'ler ama sadece para yatırmak için. <laughs> Şu an ana caddelerden birindeyiz herhalde. Böyle yürüyoruz. İyice kalabalıklaştı.
And nowadays this is the Secretary of Sports in São Paulo State.
Şu gördüğümüz meydanda bu şaşalı binaların hepsi banka.
A very nice building for the Secretary of Sports, right?
Sao Paulo'da ya banka ya da kilise şaşalı.
Unfortunately, they never open the front doors, even though it's a public building.
Bu da bir banka. Sao Paulo'nun en yüksek binası şu geniş olan bina şuradaki. Zamanında bu bitmiş bir binaymış. Bakın şuraya kadar bitmiş bir bina. Ama yarışa girmişler. En yüksek bina hangisi olacak diye. Sonra üstüne şöyle birkaç kat çıkıp Sao Paulo'nun en yüksek binası olma hakkı kazanmış. Yani bu bitmiş hali. Ne kadar çirkin olduğuna bakın. <laughs> Yani bu onca binanın arasında en yükseği bu ve çok da yüksek değil bence. Turum bitti. Buranın geleneksel meşhur bir sandviçi varmış. Karnım tok ama buraya gelmişken onu deneyeyim dedim. Buraya giriyorum o yüzden öneriler üzerine. O kadar yorulmuşum ki anlatamam. Yani klimalı bir yere bak, hava kapalı gözüküyor. İçler karartıcısı bir hava var. Şehrin renkleri çok karanlık. Hani buraya gelirken bana Gotham City, Batman'deki şehir vibe'lı bir yer olacağını söylemişlerdi. Yani söyleyen olmamıştı, görmüştüm. Cidden öyleymiş. <laughs> Cidden yani öyle suç oranı olsun, renkler olsun, hani gökdelenler olsun, renk Karikatür diyorum, grafitiler olsun. Öyle bir vibe'da bir yer. Yordu, içimi yordu. Tam şimdi oturdum buraya. Yağmur başladı. Tam zamanında turumuz bitti. Mükemmel zamanlama. Burada Ponto Chic diye bir restoran. Buranın meşhur geleneksel sandviçini yapan yermiş. Bu sandviçi her yerde bulabiliyorsunuz. Ama gelince burada yemeniz gerekiyormuş. Şey gibi, İskender her yerde var ama belli başlı yerlerde yemeniz gerekiyor. Şu an söylediğim sandviçin adı Bauru. Bauru. Şu sandviçi söyledim. İçerisinde çift, yani böyle soğuk et, 4 çeşit erimiş peynir, turşu ve domates var. Bauru sandviçi. Bunun ismine Bauru denmesindeki neden, bir çocuk varmış. Sürekli bu restorana gelip aynı şeyi sipariş edip duruyormuş. Bir gün demiş ki ben başka bir şey söyleyeceğim. Tam olarak bu yediğimiz sandviçi tarif etmiş ve söylemiş. Daha sonrasından çok güzel olduğunu fark etmiş. Hep söylemeye başlamış. Bunu gören insanlar da biz de o sandviçten, Bauru'nun yediği sandviçten istiyoruz demişler ve böylelikle meşhur bir sandviç haline gelmiş. Şu anda yemeğim geldi. 3 saniye falan sürdü gelmesi. Böyle içerisinde bolca peynir var. Yani buranın en meşhur şeylerinden biriymiş. Et var. Diğer şeyler gözükmüyor çünkü bolca peynirli. Şöyle aldım. Bunu bitirebileceğimi gerçekten düşünmüyorum. Yarısını falan yiyeceğim. Çok büyük ve tokum yani. Sadece peynirden oluşuyor sanırım. Isıramadım. Peyniri geldi. Peyniri çok güzel. Aşırı beğendim. Tuzlu peynir. Peyniri aşırı iyi. Şöyle biraz ısırdım, yedim. Tadı güzel. Sandviç. Peyniri güzel. Bence esprisi peynirinde. Bayağı böyle aromalı, hani eski peynir tuzu var. Onu beğendim. Eti güzel, domatesi taze, turşusu güzel. Genel bir birleşim olarak çok lezzetli bir sandviç olmuş. Ama yani bakınca beyaz ekmeğin arasında yapılan bir sandviç. Aynısını her yerde yapabiliriz gibime geliyor. Lezzetli, hakkını vereyim. Şimdi otelime kaldığım yere gideceğim. Eşyalarımı alacağım ve Martina beni alacak. Bugün devam eder miyim video çekmeye bilmiyorum. Çünkü arkadaşımla buluşacağım. Şimdi Uber'e atladım ama çok yorgunum yani. 25 dakika oldu. 10 dakikası falan geçmiştir. Ah, uyuyacağım yani birazdan şurada. Allah, enerjim kalmadı arkadaşımla görüşmeye. Pilim bitti artık yani eve gitmek istiyorum. Uyumak istiyorum. 3 saattir falan yürüdük hiç durmadan. Dün de yürümüştüm bu kadar. Her gün zaten 20.000 adım atmazsam günü geçiremiyorum. İşte bugün de bakalım kaç bin adıma tamamlamış olacağım. Şimdi Uber'deyim, eşyalarımı almaya gidiyorum. Sonra ona mesaj atacağım. Gel beni al diyeceğim ve beni alacak.
Merhaba, çekemedim. Martina ile buluştuk. Evine geldik direkt çünkü çok yorulmuştum sabah. Annesi, hatta babası pardon, böyle atıştırmalık tapioka diye şeyler hazırladılar. Onlardan yedik akşam yemeğinde. Çok da aç değilim zaten, bir tane falan yiyebildim. Çok ilginç bir şeydi. Unu tost makinesi arasına koyuyorsun. Un şekil alıyor. Yani yumurta, süt falan değil. Direkt unu koyuyorsun, un şekil alıyor. İçerisinde peynir ve Hindistan cevizi parçacıkları vardı. Bayağı beğendim. 10 üzerinden 10 veririm. Hani burada Türkiye'de olsa yerim kesinlikle. Ama Türkiye'de olan bir şey değil. Hatta dünyanın farklı yerlerinde de olan bir şey değil. Tapioka'dan yapılıyormuş. Adı tapioka'ymış. Bayağı iyiydi. İşte şimdi arkadaşımın dersi var. Ben de onun odasında duş aldım. Böyle biraz dinleniyorum. Uzun süre sonra ev hayatı görmek benim için çok rahatlatıcı oldu. Hem psikolojim rahat şu anda, hem vücudum rahat. Bir gün buradayım. Yarın da gün içerisinde bir sürü aktivite yapacağız. Parka falan gideceğiz herhalde. Sao Paulo günlüklerim benim bu kadar. Çok kalmadım. 3-4 günlük buradaydım. Çok da video çekemedim. Ama böyle geçti günlerim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
And then I stepped into a satin dancing dress. It was split on the side, clean up to my hips. We was